İyi günler arkadaşlar. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün etkinlik projesi kapsamında okulumuza hoş geldiniz. Siirt Lisesi Müdür Yardımcısı Oktay Harman. Köklü bir tarihe sahip olan okulumuz bin dokuz yüz elli dört yılında şu anki Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'nda eğitim öğretim hayatına başlamış olup bin dokuz yüz altmış beş yılında şu an eğitim öğretimini sürdürdüğü kampüsünde eğitim öğretim hayatına devam etmiş bulunmaktadır. Okulumuza ait Eğitim Tarihi Müzesi iki bin on yedi yılında kurulmuş olup e, ziyaretçilere her zaman açık olan bir müze konumundadır. Siirt Eğitim Tarih Müzesi'nin hakkında detaylı bilgileri sunmak üzere sizi edebiyat öğretmenimiz Mesut Kartal hocamızla baş başa bırakıyoruz.
Siirt İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün hazırlamış olduğu etkinlik takvimi projesine hoş geldiniz. Bugün size müzemizi tanıtacağız. Müzemizde neler var? Müzemize öncelikle tarihi kitaplardan başlayacağız. yüz yıllık ders kitapları, ansiklopediler, romanlar, hikayeler, şiir kitapları, tiyatro eserleri ve daha neler neler. Öncelikle ansiklopedilerden ve ders kitaplarından başlayalım. bin dokuz yüz otuzlu yıllara ait ansiklopediler, ondan sonra araştırma kitapları, dergiler, yayınlar Siirt İl Eğitim Tarihi Müzemize sergilenmektedir. bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren ilimizde açılan liselerde günümüze kadar kullanılan eğitim araç gereçlerinden bazılarını tanıyalım. Örneğin bin dokuz yüz elli model ispirto ile çalışan ilk projeksiyon cihazımız var burada. İspirto denen yakıt arka tarafa konulup ateşlenerek ateşten elde edilen ışığa ön taraftaki filmi karşı perde yansıtarak ilk eğitim öğretimde kullanılan projeksiyon cihazını burada görmektesiniz arkadaşlar. Yine bin dokuz yüz yetmişli yıllara ait radyo, yine bu projeksiyon cihazında kullanılmak üzere elimizde bulunan iki yüz kırk tablet film tableti mevcuttur. İl Eğitim Tarihi Müzemizde bin dokuz yüz otuzlu yıllardan iki bin yıllarına kadar çeşitli dönemlerde kullanılan ders kitaplarından bazılarını tanıyalım. Örneğin şu elimde gördüğünüz Türkiye Coğrafyası kitabı bin dokuz yüz otuz bir otuz iki eğitim öğretim yılına ait. Yine liselerde ilk kez okutulan bin dokuz yüz kırklı yıllara ait ilk psikoloji ders kitabı. Yine bin dokuz yüz kırklı yıllara ait tarih ders kitabı. Yine bin dokuz yüz kırklı, ellili, altmışlı yıllarda basılmış, hazırlanmış, öğrencilerin okuduğu, genel kültür seviyelerini artırdığı okuma kitapları, antolojiler, Romanlar, hikayeler, şehir tanıtım kitapları, bazı romanlar, hikayeler, bin dokuz yüz kırklı yıllara ait bazı romanlar, kitaplar, hikayeler, yine gezi, gezi kitapları, yani yüz yıla yakındır, doksan yüz yaşında olan bu kitaplarımız burada mevcut. Siirt Lisesi demek, Siirt Eğitim Tarihi demektir. Siirt Lisesi'nden çeşitli dönemlerde altmışlı, yetmişli, seksenli yıllarda mezun olan öğrencilerin mezuniyet hatıraları olarak hazırlamış olduğu resimleri görmektesiniz. Burada bin dokuz yüz altmış beş yetmişli yıllardan seksenli yıllara kadar mezun olan ve, ve, e, buraya okula bazı fotoğrafları hediye eden bazı sınıf, sınıfları görüyoruz. Öğretmenler, öğrenciler, Siirt'in şu an yetiştirdiği birçok kişi bu resimlerde mevcuttur. Evet, burada gördüğünüz demir delme makinesi. Demir delme makinesi Endüstri Meslek Lisesi'nden bin dokuz yüz elli iki yılında hibe edilmiş, daha sonra kullanılmaya başlanmış ve daha sonra müzemize bu şekilde hediye edilmiştir. bin dokuz yüz doksan yılına ait Siirt Lisesi kız ve erkek bando takımları, yine dönemin yarışmalarında elde edilen bazı madalyalar, bakın görmektesiniz. Yine bazı yarışmalarda alınan bazı madalyalar, eserler burada mevcuttur. Bu bölümde de bin dokuz yüz elliden iki bin yılına kadar öğrencilerimizin çeşitli yarışmalarda elde ettiği başarıdan dolayı aldığı plaketler, ondan sonra kupalar mevcuttur. Burada en, en çok dikkat çeken özelliklerin biri de bu ilk renkli televizyondur. bin dokuz yüz seksen altı o-, bin dokuz yüz seksen altı model olan bu televizyona, e, baktığımızda kumandasız, tuşlarla çalışan, ses ve ses ve kanal ayarının sadece manuel elden yapıldığı bir televizyonumuz var. Bu televizyon Siirt Lisesi'nin ilk renkli televizyonudur. Yine bu bölümde de gördüğümüz gibi çeşitli yarışmalarda, bilgi ve kültür yarışmalarında, spor müsabakalarında elde edilen, e, bu başarının dolayı, e, bazı öğrencilerimiz almış olduğu plaketler, ondan sonra kupalar burada mevcuttur. Yine bir köy okulumuzdan bize, müzemize bu şekilde hediye edilmiş bin dokuz yüz yetmiş model köy okuluna ait el zilimiz mevcuttur. Yine bazı öğrencilerimizin yarışmalardan dolayı aldığı plaketler mevcuttur. Örneğin bu plaket dönemin Cumhurbaşkanı Sayın Kenan Evren tarafından okulumuz sporcularına verilmiş bir başarı plaketidir. bin dokuz yüz yetmiş model ilk sinema makinemiz mevcuttur burada.
Bu sinema makinesinde öğrencilere okullarda filmler izletilirdi. Yine Siirt tarihini araştırdığımızda haftanın dört günü erkeklere, üç günü bayanlara çeşitli yerlerde sinema gösterileri yapılır ve bu sinema gösterilerinde şu gördüğünüz sinema makinesi kullanılırdı. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Siirt Lisesi öğrencisi iken çeşitli spor müsabakalarına katılan, güreşte, güreş müsabakalarında dünya ikinciliği ve Avrupa birinciliği bulunan eski öğrencilerimizden şu an beden eğitimi öğretmeni olan Selim Keleş'e ait bazı, bazı belgeleri görmektesiniz. Selim Keleş'in Rusya'nın başkenti Moskova'da, İspanya'nın Barcelona şehrinde, İsrail'in Tel Aviv'inde ve, ve Washington'da aldığı birçok eser, birçok madalya, ondan sonra güreş kemeri burada mevcuttur. bin dokuz yüz elli model bir daktilomuz mevcut burada. Siirt Kız Meslek Lisesi'nde bin dokuz yüz elli yılından bir, e, bin dokuz yüz elli yılından iki bin yıllara kadar kullanılan, daha sonra bize müzemize hediye eden bu daktilomuzun özelliği hala güvenli bir şekilde, sağlam bir şekilde çalışıyor olmasıdır. Yine yan tarafta gördüğümüz yetmişli yıllara ait bilgisayar başlamadan önce kullanılan hesap makinesi. Bu hesap makinesi okulda hesap işleri için kullanılırdı. Maliyede ve bankalarda da sık sık eskiler bilir bu, bu hesap makinesi vardı ve hala da kullanılıyor. Bu makine hala çalışmaktadır. Evet, burada gördüğünüz iki değişik makineyi tanıtacağız size. Birincisi fotoğraf makinesi. Fotoğraf filmleri bu makinede bu taraftaki araya sıkıştırılır. Elektrik yardımıyla, bu makine yardımıyla filmler e, bu makinenin karşısına bulunan perdeye yansıtılırdı. Yine bu makinenin bir benzeri olan, yani daha, daha önce kullanılan ama bu makinenin farklı bir özelliği olan bu cihazımızı tanıtacağız. Makinemizi tanıtacağız. Elektrikle çalışan makinemiz ispirtoyla, yakıtla çalışan projeksiyon makinemiz. Yakıtla nasıl çalışmaktadır bu projeksiyon makinesi? Bu projeksiyon makinesi Amerikan malı ve bin dokuz yüz elli model. İspirto tankına, yakıt tankına ispirto konulur. Gaz lambası fitili gibi burada fitili vardır. Bu fitil ateşlenir. Bu ateşten yansıyan ışık şuradaki ayna yardımıyla ön, ön tarafa yansıtılır. Ön tarafta buraya yerleştirilen elimde gördüğünüz filmler karşıya perdeye yansıtılarak o dönemde projeksiyon yardımıyla, yani bu işle sınıflarda dersler anlatılırdı. Örneğin elimde gördüğünüz şu film bin dokuz yüz altmış altı yılına ait çiçek hastalığını anlatan, kare kare, kare kare anlatan, nasıl oluştuğunu ve neler yapılması gerektiğini anlatan bir film. Bu şekilde iki yüz kırk film mevcut şu an elimizde. Bu cihaz yardımıyla bu filmler öğrencilere liselerde tahtaya perde yansıtılarak o şekilde ders işlenirdi. Siirt eğitim tarihini merak edenler, eğitim tarihi hakkında bilgi edinmek isteyenler, Siirt sitesinde bulunan ve hafta içi mesai saatlerinde halka, öğrencilere, öğretmenlere açık olan İl Eğitim Tarihi Müzemizi gezebilirler. Bugün size müzemizi tanıttık, müzemizi anlattık. Hepinize buradan teşekkür ediyoruz.